Bu böyle koton bir ip. Koton dört numarayla ördüm. üç buçukla da örülebilir ama biraz sert olur. dört numara tığla örülebilen koton bir ip. Burada önemli olan, e, bu modeli iki renk yapabilirsiniz, tek renk yapabilirsiniz, sayısız kalan iplerinizle yapabilirsiniz. İp kalınlıklarının birbirine eşit olması lazım. Biri ince, biri kalın olursa görüntüde bozukluk oluşur. O yüzden ip kalınlıklarının birbirine yakın olması gerekiyor. yüz beş tane zincirimizin üzerine üç tane zincirle yukarıya çıkıyoruz. İlk boşluğun içine bir tane trabzan yapıyorum. Bu birinci trabzanım, bu üç zincir, ikinci trabzanım. üç, her bir zincir boşluğuna yan yana dört, beş, altı, on sekiz tane trabzan yaptım. on sekiz trabzanı yaptıktan sonra üç, iki tane zincir çekiyorum ve son trabzanı yaptığım, bakın bu boşluğun içine, yani aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Burası tüm yaka boyunca oluşturacağımız dört köşeden birincisi olacak. Solda kalan bu trabzan birinci trabzanımız, ikinci trabzan onun yanına, bakın aynı boşluğa değil. Üçüncü trabzan, tekrar on sekiz tane daha trabzan yapıyorum. Bu bizim omuz kısmı olacak yaptığımız işin, yakanın omuz kısmı. Şimdi diğer köşeyi oluşturmak için iki zincir çekip bakın buradaki aynı boşluğun içine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu benim birinci trabzanım. Hemen onun yanına, bakın aynı boşluğa değil, yanına ikinci trabzan, onun yanına üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, kırk tane olana, pardon otuz altı tane olana kadar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, otuz altı tane yapacağım. Bu köşeden başladık. otuz altı tane trabzan yaptık. iki zinciri çekiyorum. Bakın yine aynı boşluğun içine üçüncü köşemi oluşturuyorum. Bu birinci trabzan. İkinci trabzan onun yanına, üçüncü trabzan onun yanına, dört, on sekiz tane trabzan yapıyorum. beş trabzanı yaptım. iki zincir çektim. Son köşeyi oluşturmak için son trabzanımı battığım yere bir kez daha batarak dördüncü köşeyi oluşturuyorum. Bu birinci, ikinci, üçüncü, Dördüncü, on sekiz tane yapacağım. Beşinci, artan zincirlerimi şöyle sökebilirsiniz bakın. Bu şekilde sökebilirsiniz. Bakın bükmeden, burası çok önemli. Bu şekilde hiç bükülmeden yaka oluşturacak şekilde düzgün bir şekilde şuraya kilitleme yapıyorum. Buraya kilitleme yaptım. Ve ben burada bir zincirle sağlamlaştırıp ipimi kesiyorum. En sonunda burayı dikeceğim. Dediğim gibi halka oluşturarak da örebilirdim ama bükülme e, riskini göze al-, almadım yani sizin açınızdan. Şöyle yapacağım. Burası böyle düzgünken bakın hiç bükülme olmasın, dikkat edin lütfen. Böyle düzgün yere koyun. Ee, sonrasında ilk köşemizden, bakın ilk V şeklinde köşemiz var ya burada. Şaşırmamak için buradan diğer rengimle başlayayım. Hep bu şekilde ilerleyelim. Yani köşeden başlayarak ilerleyelim. bir, iki, üç. Buradaki boşluğun içini üç trabzan. Bu ilk üç zinciri birinci trabzan kabul ettim. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, iki zincir ve tekrar üç trabzanla dolduruyorum. Bundan sonra tüm köşelerde bu metodu uygulayacağım. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Hiç zincir çekmiyorum artık aralara. Bakın burası önemli. Aralarda zincir yok artık. İpi tığın üzerine aldım. bir, iki. Üçüncü boşluğa, aynı boşluğun içine üç tane trabzan çalışıyorum. Bakın aynı boşluğun içine, yan yana boşluklara değil. Hiç zincir çekmiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir boşluk, iki boşluk, üçüncü boşluğun yani üçüncü trabzanın tepe noktasına yine aynı noktanın içine, aynı boşluğun içine üç tane trabzan çalışıyorum. iki zincir. bir, iki boşluk, üçüncüye atlıyorum. Aynı boşluğun içinden, içinde yine üç tane trabzan. Diğer köşe noktasına kadar, bakın şuradaki köşe noktasına kadar bu şekilde çalışacağım. Bakın köşemizi yaptıktan sonra bir trabzan bloğu, ikinci blok, üçüncü blok, dördüncü blok, beşinci blok, altı blok trabzan yaptık. Altı kutucuk gibi düşünün. Sonra bu köşe noktasına geldim. Yine hiç zincir yok. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan köşe boşluğuna. Dediğim gibi bundan sonra tüm köşelerde bu metotla çalışıyoruz. Bakın aralarda hiç zincir yok. Yine hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üçüncü boşluğun içine aynı metotla buradaki köşeden buradaki köşeye kadar yine trabzon, trabzan blokları oluşturuyoruz. Toplamda on iki tane trabzan bloğu yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki blok. Hiç zincir çekmeden geliyorum. Köşenin içini aynı metotla üç trabzan iki zincirle doldurup iki zincir ve yine üç trabzanla dolduruyorum. Hiç zincir çekmiyorum. iki trabzanı atlayıp üçüncü trabzanın içine yine aynı metotla devam edeceğim. Bakın şimdi burada yine bu uzun kenar, yani ön yüz, omuzlar, burası omuzlar. Omuz bölgesine burada, burada da yine bu köşeye kadar altı blok çalışacağız. Bu birinci bloğum. Sonra bir, sonrasında hiç zincir çekmeden köşenin içine yine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Bakın burası ön yüz, burası arka yüz. Birleştirdiğimiz kısım üstte kalıyor. Bakın bu üstte kalıyor. Buradan buraya kadar tıpkı burada olduğu gibi on iki blok yapacağız şimdi aynı metotla. Üçüncü boşluğa atlıyorum hiç zincir çekmeden. Aynı boşluğun içini üç trabzanla doldurduktan sonra yine hiç zincir çekmeden iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki blok yaptım. Hiç zincir çekmeden burayla birleştiriyorum. Ve şuradan hemen şöyle koparmadan artık diğer bir rengime geçiyorum. Koparabilirsiniz. Nasıl rahat çalışıyorsanız. Diğer renge geçtim. Farklı bir renkte olabilir. Aynı renkte olabilir. Önemli olan kalınlıklar çok farklı olmasın dediğim gibi. Her zaman köşelerin içini üç trabzan, iki zincir ve aynı boşluğun içini yine üç trabzanla dolduruyoruz. Şuradan içeri çekelim.
Sonrasında hiç zincir çekmeden bu iki tane karenin iki trabzan bloğunun ortasına yine hiç zincir çekmiyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden sonra şu iki tanesinin ara boşluğuna üç tane trabzan yapıyoruz. Bu bundan sonraki yakamızın ilerleyiş metodu. Bu şekilde aralara, burada yanlışlıkla zincir çekmişim. Ee, aralara üç tane trabzanla ilerleyeceğiz. Köşelerde de hep yine bu şekilde yaptığımız gibi buradaki, şöyle yakınlaştırayım. Köşede de yine içine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Sonra araları yine hep böyle üç trabzanla doldurduktan sonra bu köşede de yine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan metoduyla ilerleyeceğiz. Yakayı oluşturacağız. Yakada her beden için kaç sıra örmeniz gerektiğini birazdan size anlatacağım. Köşelerde dediğim gibi üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yaparak tüm model boyunca ilerledik. Ortalarda hiç zincir çekmeden üçer trabzan şeklinde boşlukları doldurduk. Bakın dört tane köşe yaptık. Şimdi bunun uzunluğu ne kadar olacak? Burası önemli. Böyle kıvırdığınızda buradan buraya uzunluğum şu anda small ve medium beden için, X small için de geçerli bu. yirmi yirmi bir santim kadar buradan buraya uzunluğumuz. Şimdi eğer X large ya da large bedenseniz ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra ördüm. E, large ya da X large bedenseniz bunu biraz daha çoğaltmanız lazım. Üzerinizde ölçerek gideceksiniz. Buradaki kol genişliği sizin için uygun mu? Üzerinize tutup bakacaksınız. E, şuradan da bakacaksınız. Bir de eni benim, benimkinde elli üç elli dört santim kadar oldu. Bu hem medium hem small beden için uygundur. E, large ya da X large için bunu biraz daha buradan örüp genişletmeniz lazım. Üzerinize şöyle tutacaksınız. Genişliği sizin için uygun mu? Bedeninizle ölçeceksiniz. Ondan sonra bitirip normal gövdeyi örmeye başlayacaksınız. Yani ben burada on iki sıra ördümse X large beden için on yedi on sekiz sıra örebilirsiniz. Ama ben dört numara tığla ördüm. Bakın bunu unutmayın. üç üç buçuk numara tığ kullanıyorsanız ya da daha ince bir ip kullanıyorsanız on iki sıradan fazla örmeniz lazım small beden ya da medium beden için. X large için de yirmi sıraya yakın örmeniz lazım. Ee, şimdi bunları iyi belirleyin. Üzerinizde mutlaka ölçün, bu kol genişliği sizin için uygun mudur? Rahat edebilir misiniz? Ondan sonra gövdeyi örmeye karar vereceksiniz. Ne yapıyorum? Burada ipi kestim artık.
Şöyle yapacağım. Bu köşeden bu köşeyi birleştirerek gövdeyi örmeye başlayacağım. Bu birleştirme nasıl olacak? bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki trabzan yapıyorum. Birleştirme işi iki tane zincir çekerek. iki zincir çekiyorum, ipi doluyorum ve buradaki diğer köşenin içine yanlış yerden battım. Bakın burasını söyleyeyim size, yanlış oldu. Siz de bu hataya düşmeyin. Şu şekilde düz tarafını çevirerek düz taraf üzerinde çalışıyoruz. Bu şekilde birleştireceğiz. Bakın böyle olacak birleştirme işi. İki tane zincir çektim. üç trabzanla dolduruyorum. Sadece üç trabzan. Artık köşe yapmayı bırakacağız. Çünkü yaka bitti, gövdeye geçtik. Hiç zincir çekmeden buradaki boşluğa atlıyorum. Köşeyi artık üç tane trabzanla tamamladım. Gövdeye geçtim çünkü. Yine hiç zincir çekmeden her bir boşluğu üç trabzanla doldurarak böyle ilerleyeceğim. Diğer kol boşluğuna gelene kadar. Buradan başladık. Birleştirmeyi yaptık. Eğer <clears throat> e, büyük bedenseniz burada iki zincir değil biraz daha fazla zincir çekebilirsiniz ve bu ara boşluğu e, iki trabzan bloğuyla doldurabilirsiniz. Tekrar buradan geldim, bakın buradan geldim buradaki köşe boşluğa. Köşe boşluğunun içine sadece üç tane trabzan yapıyorum. üç trabzan, iki zincir. Döndüm ve buradaki bakın bu şekilde birleştiriyorum. Ön yüzden birleştiriyorum. Buradaki, bu arada umarım anlaşılabiliyordur. Bakın uzun taraf üzerinde çalıştım. Bakın uzun taraf üzerinde ördüm. Kısa tarafları birleştiriyorum. bir, iki, üç. üç trabzan. Sonra diğer boşluğun içine yine üç tane trabzan yaparak yine uzun taraf üzerinde buradan boydan boya buraya kadar gideceğim. Sıranın sonuna geldiğimde de hiç zincir çekmeden son boşluğu üç trabzanla doldurup buraya kilitlememi yapıyorum. Bir zincirle sağlamlaştırıp ipi kesiyorum ve diğer renge geçiyorum. Bu şekilde. Her iki tarafı da bu şekilde bağlamış olduk. Bakın burada ipimi kestim. Şu bağ kısmında. Nasıl yapacağımı göstereyim size.
Burada şu zincirin orta boşluğuna ya da komple boşluğa da batabilirsiniz. Batarak üç tane zinciri çekiyorum ve bu boşluğu iki tane daha trabzan yaparak bu şekilde dolduruyorum kol boşluğunu. Sonrasında bütün buradaki boşluklara yine üçer tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Bu şekilde. Ve böylece bir kol boşluğumuz oluşmuş oluyor. Burada da yine buraya geldiğinizde de bu kol boşluğunun içine bir tane üçlü blok yapıyorsunuz. Trabzan bloğu yapıyorsunuz. E, X large ya da large bedenseniz buraya dört zincir çekin demiştim. O zaman ne yapacaksınız? O zaman şöyle yapacaksınız. Bir zincirin içine üç tane trabzan, sonra bir zincir boşluğu atlayıp diğer zincire de üçlü trabzan yapacaksınız. Yani kol altına iki tane trabzan bloğu eklemiş olacaksınız. Burada biz bir tane bu şekilde eklemiş olduk. Sonra buradan gelip böyle bu şekilde dönerek burada bitiriyorsunuz ve diğer renge geçip yine aynı şekilde her bir boşluğa e, üçlü trabzan yaparak döne döne ilerliyorsunuz. Her sırada renk değiştirerek ya da renk değiştirmiyorsanız da o şekilde burada bitirerek e, her bir boşluğu, artık köşe yapmak yok dediğim gibi yaka kısmını bitirdiğimiz için sadece yapmamız gereken boşlukları üç tane trabzanla doldurmak, o kadar. Evet, bakın böyle bu şekilde etrafta dolanarak e, bitirdim. Ben kısa bir bluz yaptım. Daha uzununu örebilirsiniz. Yani bir sıra sayısı vermeyeceğim. Bakın ben buradan aşağı böyle ördüm. Siz daha uzun örebilirsiniz. Evet, gövde kısmı bittikten sonra sıra kollara geldi. Bu arada aşağıya ve yakaya lastik öreceğiz. Şurayı da diktikten sonra. Kolu hep düz taraftan çalışacağız. Yani içten ters taraftan örmeyeceğiz. Tıpkı burayı düzden ördüğümüz gibi. Burada tam kolun koltuk altına denk gelen kısımda şöyle bir görüntü var. Buradaki trabzanın şu ortasından tığımı geçirdim. Burayı bir boşluk gibi düşündüm. üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Bir trabzan, bir trabzan daha, toplamda üç trabzan görüntüsü oluşacak. Bunu da içeri alalım. Ve hiç zincir çekmeden bakın aynı metodu tekrar edeceğim. Hep boşluklar içinde, aralarda hiç zincir çekmeden çalışacağım. Burayı biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Her bir boşluğun içine bir tane böyle trabzan bloğu yaparak ilerliyorum. Buradan böyle dönüp buraya geleceğim.
Buradan döndüm, bakın. Başlangıç noktam burasıydı. Aynı renk, tekrar buradan belki görmekte zorluk çekersiniz. Yatay trabzanın şöyle ilk trabzanın hemen altından üç tane trabzan çıkarıyorum. Ve ikisini buradan birleştirip kolu oluşturuyorum. Buradan ipinizi kesip diğer renge geçebilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca göstereyim diğer renge geçmeden, vakit kaybetmeden. Bakın şuradan buradan üç zincir, şöyle geçerek göstereyim size. Buradan üç zincir çekerek yine boşlukları farklı bir renge geçiyorsunuz ya da aynı renk örebilirsiniz. Farklı bir renge geçiyorsanız ipi kesip buradan tekrar üç zincirle yukarı çıkıp yine boşlukları üçer trabzanla döndürüp doldurup yuvarlağın etrafında dönüyorsunuz ve sonra yine tıpkı burada birleştirme yaptığımız gibi en son şu boşluğa üç trabzanı yapıp ikisini birleştirip tekrar yine dönerek kolu oluşturuyorsunuz. Bakın ben burada oluşturdum. Diğer tarafta oluşturdum. Size göstereyim. Birazdan da e, lastiği nasıl öreceğiz, uzunluğu nasıl olacak onu anlatacağım. Evet, kolu şu koltuk altından itibaren bu şekilde döne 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 uzattık. Buradan buraya kadar üzerinize giyerek, yani herkesin kol ölçüsü boy uzunluğundan dolayı farklı farklı olacağından, kilodan dolayı da farklı olabilir. O yüzden buradan bir rakam vermiyorum. Üzerinizde ölçerek e, gidin. Bu şekilde kolu uzattınız. Dilediğiniz ölçüde uzatabilirsiniz. Böyle bırakabilirsiniz. Ya da bu şekilde biraz balon e, şeklini verip bir lastik örebilirsiniz. Balon şeklini vermenize de gerek yok. Normal şekilde de geçebilirsiniz lastiği. Ama ben böyle balon şeklinde çalıştım. Bunu nasıl yaptığımı şimdi size göstereceğim. Ee, şimdi gövdedeki lastik kısmına gelecek olursak bunu nasıl yapacağız? Bakın şimdi ben biraz toparlayacağım alt tarafı. Çok bol bırakmayacağım. Böyle trabzanın üzerinden üç tane herhangi bir yerden battınız. İkinci trabzanın tepe noktasından da bir tane, yani iki trabzanın tepesinden iki tepe noktasından iki tane trabzan çıkarmış gibi düşünün. Sonraki iki trabzanların, hep trabzanların boşluğunda çalışacağız. Aralara batmak yok. Yani iki trabzanlı üç trabzanın üzerinden iki trabzan çıkararak bu şekilde gideceğim. üç trabzanın üzerinden üç trabzan çıkarıp daha bol da bırakabilirsiniz. Ben biraz toparlayacağım alt tarafı. Yani lastik görüntüsü, tam lastik görüntüsü vereceğim. Ama siz salaş dursun alt tarafı diyorsanız hiç lastik de örmeyebilirsiniz. Ee, o yüzden bakın ben lastik örmeyi tercih ettim.
üç tane trabzanın üstünden iki tane trabzan çıkararak sonrasında nasıl lastik şeklini verdiğimi göstereceğim. Şimdi sıranın sonuna geldiğimde iki tarafı da bu şekilde birleştirdikten sonra lastiğe başlıyorum. üç tane ile yukarı çıktım. Bakın buradan tığımı arkadan geçirerek bu şekilde bir tane tığ, bakın ip arkada, tığ önde. Tığ işi lastik nasıl yapılır şeklinde e, bir link bırakacağım. Aşağıda yorumların başına tutturacağım ve açıklamaları ekleyeceğim. Anlaşılmazsa oradan takip edebilirsiniz. E, bunu da bakın ip arkada, tığ önde. Trabzanın önünden bu ipi geçirerek bir trabzanın arkasından tığımızı geçirerek bir de trabzanın önünden tığımızı geçirerek böyle lastik şeklini e, vereceğiz. Yani bir seferinde trabzanı öne çıkarıyoruz. Bir seferinde de trabzanı arkaya ittiriyoruz. Her seferinde bakın ip geride, tığ önde. Birinde öne çıkarıyoruz. Diğerinde trabzanı arkaya itiyoruz. Birinde trabzanı e, öne çıkarıyoruz. Diğerinde arkaya itiyoruz. Bu şekilde döneceğiz. İkinci sırayı da bitirdikten sonra üçüncü sıraya yine üç zincirle çıkıyorum. Bakın önde olan, kabartılı olan bölümün altından tığımı geçirerek bir trabzan çıkıyorum. İçeride yani geride kalan bölümün de trabzanın da önünden trabzanımı geçirerek dilediğiniz kadar sıra lastik örebilirsiniz. Karar sizin. Hiç dediğim gibi lastik de örmeyebilirsiniz. Kollarda ve yakalarda da aynı şeyi yapacaksınız. Bakın şimdi kolu size göstereyim. Kolu balonlu hale getirebilmek için eğer balon kol istiyorsanız buradaki üç trabzanın tepe noktasına bir tane trabzan, sonrakine, sonrakine iki tane trabzan. Bakın buraya bir trabzan, sonrakine iki trabzan yaparak önce bir trabzan şeridi geçiyorsunuz. Sonra da üzerine yine trabzan tek, e, tığ işi tekniğini uygulayarak tığımızı bir arkadan bir de önden geçirerek lastik görüntüsü veriyoruz. Eğer balon kol istemiyorsanız, normal kol istiyorsanız burada uyguladığımız tekniği uygulayarak, yani bu üçlü trabzan bloklarının tepe noktasına iki trabzan yaparak önce trabzan sırası geçip sonra lastiği dönmeye başlıyorsunuz. Karar sizin. Ben biraz balon kol olsun istedim ve böyle yaptım. Ee, anlaşılmayan bir şey olursa Aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yakada ne yaptım onu göstereyim. Yakada başlarken, yani yakadan başlamıştık hatırlarsanız, tek trabzan sırasıyla başlamıştık. Sonra üzerine bakın bir önden tığımı bir arkadan tığımı geçirerek lastik ördüm böyle etrafında yaka kısmının. Ee, daha devam edeceğim, bitmedi. Sağ alt e, kısımda abone ol tuşuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.